Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karabuğdaylı peynirli kek tarifim var. Çok beğeneceğinize eminim. bir su bardağı kırmızı mercimek, bir su bardağı karabuğdayım var. Öncelikle yıkayarak başlıyorum. Güzelce yıkadıktan sonra ikisini de ayrı kaseme boşaltıyorum. Ve her ikisine de birer buçuk çay bardağı kaynamış sudan ilave edeceğim. Karabuğdayımızı ve kırmızı mercimeğimizi sabaha kadar bekleteceğiz suyun içerisinde. dokuz on saat bekledikten sonra iyice şişmişler. Rondomuzun içerisine alıyoruz sırasıyla. Kırmızı mercimeği, karabuğdayı, üç yumurta, bir kabartma tozu ekleyip rondodan geçiriyoruz. Unuttuğum bir yumurtayı da ekliyorum. Toplam üç yumurta olacak. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı un ekliyorum. bir kase yıkayıp doğramış olduğum maydanozu ilave ediyorum. iki kaşık da keten tohumu ekliyorum. iki yemek kaşığı. bir tatlı kaşığı tuzunu da ilave ediyorum. Eksik kalan diğer malzemelerimizde bir çay bardağına gelmeden yarımı biraz daha fazla zeytinyağı ekledim. Ve hemen ardından da bir kase beyaz peynir, evde bulunan peynir çeşitlerinden karıştırarak bir kase kadar peyniri ilave edeceğim. Ben beyaz peynir ilave ediyorum.
Fırın kabımı ayçiçek yağıyla güzelce yağladım. Karabuğday mercimek çok vitaminli olduğu için çocuklara da atıştırmalık olabilecek çok iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. yüz seksen derece alt üst ayarlı fırında otuz dakikada pişiyor kekimiz. Ve vitamin deposu peynirli kekimiz hazır.